Efendim herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Belgin Maviş ben. Yeni bir haftaya başladık. Bir haftalık süreç içerisinde özellikle piyasalarda inanılmaz olaylar oldu. Sizlere son videomda paylaşmıştım. Dedim ki Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinde sert bir yükseliş var ve bu sert yükseliş hisse senetleri tarafında beraberinde satış baskısını getirebilir. Bu açıdan dikkatli olmalıyız ve gerçekten de öyle oldu. İnanılmaz bir düzeltme hareketini birlikte gördük. Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinde %1,20'li seviyelerden hızla 1,30 eşiğini geçerek 1,50 ve yukarıdaki tehlike çanlarının çaldığı 1,60'ın üzerinde 1,64'ler görüldü. Daha yukarısını gördüyse de ben görmedim. Zaten onun üzeri, o 1,60 ve üzerindeki süreç hisse senetleri tarafında sert düzeltme hareketinin başlaması ve devam etmesi anlamına geliyordu. Bugüne geldiğimizde ise şöyle bir istatistiklere bakıyorum. Avrupa piyasaları haftalık bazda geçen hafta %2,3 düşüşte. BIST 100 17 haftanın en hızlı düşüşünü tamamlamış geçtiğimiz hafta içerisinde ve haftalık bazda %5,70'lik bir değer kaybı söz konusu. BIST sanayi tarafı %6,4 kaybetmiş, değer kaybetmiş. BIST mali taraf %6,8 değer kaybına uğramış. Dolar TL ise haftayı %5,56 değer kazanımıyla tamamlamış. Şimdi bu açıdan baktığımızda bugün 1505 seviyesi son derece önemli bir eşik. Bunun üzerinde bir kapanış gerçekleştirebilirsek iyimserliğimizi koruruz. Yine düşüş trendi içerisinde gözükürüz ama en azından yükseliş için iyimserliğimizi koruruz. Bunu teyit edecek olan bir 1500 puanın, 1505 puanın üzerinde kapanış yapmamız haftanın ilk işlem günü, ayın ilk işlem günü. İkincisi ise 1520 eşiğini aşmak için de güç toplamamız. Bankacılık endeksine bakıyorum. Yaklaşık %1,60'lık bir yükseliş söz konusu. Holdingler bugün bayrağı almışlar. %4'ün üzerinde bir yükseliş var. Unutmayalım ki bist 100 endeksi banka holding ağırlıklı bir endekstir. Dolayısıyla bunların yükselişi endekste en düşük bugün itibariyle 1491, en yüksekse 1508 puan seviyesini görmemizi sağlamış. Bu hafta gündemimiz yoğun. Türkiye büyümesiyle başladık. Türkiye büyümesi biraz beklentilerin altında kaldı. Çeyreksel bazda baktığımızda özellikle büyüme rakamlarında son derece olumluydu. Ama yıllık bazda baktığımızda ise burada bir düşüş vardı. Dördüncü çeyrekte %5,9 büyüdü. Bununla birlikte 2020 yılı içerisinde de %1.8'lik bir büyüme kaydetmiş oldu. Şimdi şöyle bir bakıyorum, özellikle Türkiye ekonomisine ilişkin olarak birinci çeyrekte geçtiğimiz yıl %4.5 büyümüşüz, ikinci çeyrekte %9.9, üçüncü çeyrekte %6.7 ve dördüncü çeyrekte de 5.9'luk bir büyüme sergilerken yılın tamamında 1.8'lik bir büyüme gerçekleştirdik. Dördüncü çeyrek büyümesine dair biraz daha beklentiler yukarıdaydı ancak bu beklentiler %2'nin üzerindeki büyümenin güç olduğu bir yılı geride bıraktığımızı gösterdi. Fakat dünya genelinde baktığımızda Çin birinci sırada büyüyen ülke oldu. Türkiye ise ikinci büyüyen ekonomi oldu bu açıdan baktığımızda. Bununla birlikte yatırım harcamaları tarafına baktığımızda yıllık bazda %6.5'lik bir artış gördük. Özel sektör yatırımların büyümesi tarafı biraz daha zayıf kaldı. Faiz ve kur tarafındaki süreç bu zorlu yılı 2020 yılını aşılmasında en büyük engeller olarak karşımıza çıktı. Şimdi 2021 yılına baktığımızda Türkiye'nin 2021 yılı tüm dünyada olduğu gibi zorlu bir yıl olacak. Ama önce Covid ile ilgili mücadelede gerçekten başarılı olması gerekiyor. Bununla birlikte aşılamaların devam ettiği süreçte yeniden açılımlar, özellikle okulların başlaması gibi süreçlerle birlikte Türkiye gündeminde hukuk ve ekonomi reformları ve bunlarla ilgili atılacak adımlar söz konusu. Bununla birlikte yine gündemimiz içerisinde Amerika'nın sürekli olarak gündemde tutmaya devam ettiği geçtiğimiz hafta içerisinde Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar'ın özellikle S-400'lerle ilgili bu Türkiye'nin egemenlik hakkıdır noktasındaki yapmış olduğu açıklamalar ve Patriot füzeleriyle ilgili yapmış olduğu açıklamalara cevap yine Pentagon sözcüsünden geldi. S-400 dedi, NATO ve Amerika'ya karşı oluşturduğu risk bakımından eski sistemlerden daha büyük bir tehdittir açıklaması yaptı. Sayın Hulusi Akar Cuma günü yaptığı açıklamada şöyle demişti. Türkiye'nin son 10 yılda Patriot alımı konusunda fırsatı olmasına rağmen S-400 almayı seçtiği yönündeki ifadeler gerçeği yansıtmamaktadır. 10 yıl boyunca Amerika tarafına sunulan tekliflerimizde vurguladığımız teknolojik işbirliği, erken teslimat ve uygun fiyat beklentimize yeterli ve uygun cevaplar alınamamıştır. Problemlerin çözümü için muhataplarımıza yazdığımız mektuba da henüz yanıt verilmemiştir açıklaması yapmıştı. Bununla birlikte özellikle S-300'lerle ilgili olarak da NATO nasıl kullanılıyorsa biz de S-400'ü aynı şekilde kullanırız şeklinde sözlerini tamamlamıştı. Bununla birlikte Pentagon'da bu açıklamaya cevap gecikmedi. Eski sistemlerden S-400'ün daha büyük bir tehdit olduğu yönünde hızlı bir açıklama yaptı ve bununla birlikte Amerika tarafında S-400 konusuyla Türkiye arasındaki bu süreç biraz daha devam edecek gibi gözükmekte. Bir diğer gelişme ise yine bu anlamda Biden'ın 1.9 trilyon dolarlık ekonomik paketi Temsilciler Meclisi'nde kabul edildi. Ve burada tabii ki özellikle Senato'da ilgili yetkililerin açıkladığı bir karara göre asgari saatlik ücretin 15 dolara çıkarılması ile ilgili madde ekonomik destek paketinde yer almayacak. Bunun özellikle enflasyonu daha da yükseltebileceğine dair bir görüş var. Şimdi piyasalar neyi anladılar bu süreç içerisinde? Özellikle satıcılı olan bir haftayı geride bıraktık ve teknoloji sektöründeki hisseler olmasa herhalde endekslerdeki düşüş çok daha sert olacaktı. Bununla birlikte Janet Yellen'ın özellikle devreye girmesi o vergiler konusunda Amerika tarafında muallakta kalınmıştı. Buna ilişkin olarak da G20 ülkelerine, yetkililerine Washington'da Trump yönetimi tarafından öne sürülen bazı şirketlerin yeni küresel dijital vergi kurallarının dışında kalmasına izin veren teklifi geri çektiğini söyledi. Bu biraz daha suları dindirmiş gibi gözüktü. Aynı zamanda bu durum Amerika ve Avrupalı yetkililerin yaza kadar bir anlaşmaya varabileceğine dair de umutları beraberinde getirdi. Bununla beraber şöyle bakıyorum endekslerde S&P endeksinde yer alan 11 sektörün 3'ü geçtiğimiz hafta günü değer kazanımlarıyla sona erdirirken enerji ve finansallarda da satışlar endeksi baskıladı ve şöyle bir bakıyorum. Özellikle DAX ve S&P bizim için son derece önemli. Sizler de artık biliyorsunuz videoları izledikçe. Bunlara da korelasyonumuz pozitif. S&P tüm gelişmekte olan piyasaların bir rehberi. DAX'a Borsa İstanbul'la korelasyonu pozitif olan bir endeks noktasında. DAX tarafında 13.640 son derece önemli bir eşik değer. Bunun altına sarkmalar ve kapanışlar bist 100 tarafında satış baskısını beraberinde getirebilir. Buna dikkat edelim. Bu aklımızda bulunsun. Şimdi bu açıdan baktığımızda yine tabii ki bilanço dönemleri ve hisse bazlı hareketlerin devam ettiği bir süreci yavaş yavaş tamamlamaya başlıyoruz. Bu haftanın gündeminde özellikle baktığımız zaman içeride enflasyon rakamı açıklanacak. Dışarıda ise Amerika tarafına baktığımızda ise Powell'ın açıklamalarını takip edeceğiz. Wall Street Journal'ın düzenlediği istihdam konulu bir konferansta konuşacak Powell. Özellikle Powell ve Fed başkanları açıklamalarında enflasyonun değil, Şu an için istihdamın Amerika için problem olduğu vurgusu yapsalar dahi piyasalar o Şubat ayı sonunda bu ihtimali yani enflasyonun yükseleceğine dair korkuları fiyatlamayı seçtiler. Bir bahaneydi vesaireydi. Bunu bilemiyoruz ama çoğunuzdan gelen soruya da cevap vereyim. Neden Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri yükselirse hisse senetleri tarafına satış gelir? Çünkü iki türden dolayı gelir. Bir, elinde düşük faizle almış olanlar tahvilleri, faizler yükseldikçe, tahvil faizleri yükseldikçe zarar edecekler. Getiriden zarar edecekleri için ellerindeki tahvili değiştirmeye çalıştılar ya da nakde dönüp suların biraz durulmasını beklediler. Tahvil faizlerinin yükselmesi demek enflasyonun yükseleceğine dair bir öngörüyü beraberinde getirdiği için oldu. Bir diğer hususta %1.60 seviyesine yükselmesi demek hisse senetleri temettü getirileriyle aynı orana gelmesi ve tahvil getirilerinin hisse senedi getirilerinin üzerine çıkma ihtimali. İşte bu gerekçeler hisse senetleri tarafına satışları beraberinde getirdi. Enflasyondan neden korkuluyor? %2 dedi ki Powell, 12 aylık periyotta ortalama %2 seviyesinde bir enflasyonla karşılaşacağız. Bu da ortalamalara hani son derece uzağında, yani korku eşiğinin son derece uzağındayız dediyse de piyasa o Şubat ayı vade bitimi, yıl sonu, bir önceki yılın yıl sonu muhasebesini yapabilmek için bu realizasyonları yaparak yeni alım fırsatlarını da aslında beraberinde getirdi. İşin ilginç tarafı kripto paralarda da yine satışlar vardı. Orada da bir düzeltme hareketi oldu. Bu arada sıcak bir haber de sizlere vereyim. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan bir flash kripto para açıklaması geldi. Hemen şöyle bir haberi açalım. Kripto para ile ilgilenenler için de bir bilgi olsun. Şöyle bir bakıyorum. Kripto paralarla ilgili dünya genelinde oluşan kaygıları bakanlığın paylaştığı belirterek konuya ilişkin gelişmeler ve ülkemizdeki durum bakanlığımız tarafından yakın takip edilmektedir. Bu çerçevede Bakan Yardımcımız Başkanlığında Merkez Bankası, BDDK, SPK ve diğer kurumlarla işbirliği halinde çalışmalar yürütülmektedir dedi. Ve bununla birlikte hani bu konudaki gelişmeleri yakın takip ettiklerini ve özellikle bu konunun hem BDDK hem de SPK, yani Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Sermaye Piyasası Kurulu ve diğer ilgili kurumlarla işbirliği halinde Merkez Bankası'nın da içlerinde olduğu ekip tarafından yakın takip edilmektedir, çalışmalar yürütülmektedir şeklindeydi. Bakalım ne yönde olacak gelişmeler, bunları birlikte göreceğiz ama kripto paralara baktığımızda özellikle son dönemde kripto paralara doğru eğilim gittikçe artmıştı.
Bununla birlikte borsa tarafında Türk İlaç ve Serum halka arzı gerçekleşti ve bununla birlikte arz büyüklüğünün 234.5 milyon TL olarak gerçekleştiğini belirtelim. Ve bu anlamda bireysel yatırımcılardan 138.6 kat fazla talep geldiğini de bu açıdan belirtelim. Bu gözle baktığımızda bu haftanın içerisinde özellikle küresel bazda PMI ve enflasyon rakamlarını takip edeceğiz. Dayanıklı mal siparişlerini takip edeceğiz. İçeride enflasyonu takip edeceğiz ve enflasyonla birlikte tabii ki Mart ayı içerisinde bizim Merkez Bankamızın da yükseliş içerisinde olan enflasyona yönelik olarak yeni bir faiz adımı gelip gelmeyeceğine bakacağız. Hemen dolara geçelim kısaca. Dolar TL tarafına baktığımızda orada hızla geri çekilmeyi görüyoruz. Hazine bonolarına baktığımızda Amerikan 10 yıllık hazine bonoları sabah 1.40'lar seviyesindeydi. An itibariyle 1.44.60'lar seviyesinde. Bununla birlikte dolar TL tarafında serbest piyasada doların 7.22.75 olduğunu söyleyelim. Bankalar arasında ise 7.23.14 seviyesinde. Ama ilginç olan dolar endeksinin 91'in üzerine çıkmış olması ve 91.065 seviyesinde yaklaşık olarak %0.15'lik bir kazanımla güne devam ettiğini gösteriyor. Saatler 16.05 itibariyle bu rakamlar. Ve bu açıdan baktığımızda gram altın tarafında da 406 lira seviyesinde bir fiyatlama var ama gram altın %3.52 değer kaybında. Şimdi sırayla gidelim. Dolar TL tarafında bu hafta içerisinde hangi bant aralarını görebiliriz? Geri çekilmelerde 7.20, 7.15. Yukarıda ise maksimum görebileceği nokta 7.50, 7.65 yukarıda. 7.65'in üzerini geçerse farklı bir tabloyu konuşuruz. Farklı bir durum söz konusu olur. O yüzden 7.65 en yukarıdaki seviye olarak aklımızda bulunsun ama geçeceğine dair soru işaretlerimiz olsun. Bununla birlikte Euro dolar paritesine baktığımızda yukarıda 1.22.80'leri gördük. Özellikle Amerikan 10 yıllık tahvil faizi yükselirken ve sonrasında tekrardan hızlı bir şekilde 1.20'li seviyelere geri çekilmeyi de gördük. 1.20.49'lar seviyesinde. Bu durumda hisse senetleri tarafına biraz daha pozitif yansıyor. Dolar endeksinde 90.50-91.50 bandında hareketler devam edecektir. Bu biraz daha doların sakinleştiğini ama suların durulmadığını gösterecektir bize. Çünkü halihazırda Amerikan 10 yıllıkları hala 1.40'ın üzerinde.
Tehlike eşiği ilk tehlike çanını çaldığı 1.30'un altına geri çekilmeden sular durulmayacaktır. Neden geri çekilmediği sorusuna ise Amerika'da teşvik paketinin şu anda Temsilciler Meclisi'nde onaylandı, Senato'ya geçecek. Senato'da onaylanması Mart'ın ikinci haftası olursa ikinci haftaya kadar bu demek ki bu dengeler biraz daha böyle yüksek seyredebilir. Piyasa ne istiyor? FED'den de yeni bir varlık alımı ya da devam eden tahvil alım programlarında miktarın arttırılmasını. Mümkün mü? Bence FED teşvik paketini bekliyor ve teşvik paketi sonrasında reaksiyonları görüp ona göre açıklama yapma tarafında olacak. O yüzden biraz daha güvercin bir FED var ama ne yapsın? O da sonuçta paketi bekliyor. Bu gözle baktığımızda içeride BIST 100'e geldiğimizde ise bist100 endeksinde 1505 üzerinde kapanışa ihtiyacımız var. 1505'in üzerindeki kapanış sonrasındaki hedefimiz 1515-1520. 1520'nin üzerinde kapanışlar gerçekleştirebilirsek yeniden 1500-1550 bandını konuşabiliriz ama bunun için de bankacılığın destek vermesi gerekiyor. Son bir dipnot verelim yatırımcılar için de bir ufak tüyo olsun. Hisse senetli tarafında işlem yaparken vadeli tarafta işlem gören yaklaşık 50'ye yakın hisse senetlerinde yerli ve yabancıların pozisyonlarını da yakın takip etmenizde fayda var. Siz bir hisse senedini aldığınızda eğer oradaki satış pozisyonu biraz daha fazlaysa ilgili hisse senediyle ilgili baskının oluşabileceğini unutmayın. Dolayısıyla vadeli taraftaki durumu da kontrol ederek hisselerinizde seçici olmaya gayret edin ya da karı gördüğünüzde hemen karı almaktan çekinmeyin. Riskinizin az, kazancınızın bol olacağı bir hafta dileğiyle yine söyleyeyim her zamanki gibi sabırlı olan yatırımcı her zaman kazanır. Hoşça kalın.